Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sahipte Brawl Stars, Holegram, Yenilmez Savaşçı, öz orijinal kartlarını açacağız arkadaşlar. beş paketim var. Hemen yavaştan açalım. Yavaştan ama. Hiç, hiç hızlı değilim şu an. Gerçekten çok güzel kartlar geldi şu anda. Şöyle hemen gösterelim. Burası. Burası. Sonra yırtacağım ben bunları. Ve hologram Rosa ile Poco geldi. Star Poco. Acaba normal kartları var mı şeysiz? Kostümsüz. Tamam, hemen bakalım. Kartlar. Sandy'nin en sevdiğim kostümü geldi benim için. Buzz, bir dakika. Buzz ve Grey, bir de Bull. Burada da Mandy, Tara, Colette, Brock. Direkt ilk başta oraya açalım bu sefer. Bull ve Colt köpek balığı. Bull B sekiz yüz. İçindeki hemen alalım. Burada özel seri bunlar. Aynısı çıktı. Nasıl aynısı çıkıyor ya? İlk başta orayı açalım yine. Kanka şimdi holosu geldi bunun da. Bull Aslan ve ya bunların hepsinin garip kartı. Hepsi çıkıyor. Willow. Uy, çok güzel. Şöyle. Ve son. Çıktı ama yine de güzel. Holo. Yine. Yani çok garipti. Başka paket. Odur, bunun içinde şey kalmış, hologram. El Primo ile Blok Brock alevli çıktı. Bakalım içlerine. Evet. Yine aynı. Şöyle. Ve bir de böyle bayağı bir. Hepsini teker teker göstermem gerekecek. Ee, bir altın Neko. Lu Kral. Anam. El, El Rey Primo. Rosa Major. Piper Lunar. Janet Walker. Bull Uzay Boğası. sekiz bit V sekiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Daha fazla böyle kartlar, kart açılımı videoları istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın, bay bay.